Merhabalar, bugün tek faktörlü kovaryans analizinden veya tek faktörlü ANCOVA'dan bahsedeceğim. Sosyal bilimler ve eğitim bilimlerinde ve özellikle deneysel desenlerde sıklıkla kullanılan bir istatistiksel yöntem. Temel mantığı şudur. Örneğin e, matematik başarı puanının cinsiyete göre farklılaşıp farklılaşmadığını test edeceğiz. Böyle bir durumda cinsiyetin iki alt grubu olduğu için bağımsız gruplar için t-test hesaplayabiliriz. İkiden fazla alt gruba sahip bir bağımsız değişken olsaydı tek yönlü varyans analizi hesaplayacaktır. Şimdi bu süreçte bağımlı değişkenle ilişkisi olan başka bir değişken belirleyebiliriz. Örneğin ders devam durumu. Bunun bağımlı değişkenle doğrusal bir ilişkiye sahip olması gerekiyor ve belli bir düzeyde bir ilişkiye sahip olması gerekiyor. Ee, bu süreçte ders devam durumunun etkisini istatistiksel olarak kontrol ederek akabinde cinsiyete ilişkin düzeltilmiş ortalama puanlarını belirlemek ve bu sayede düzeltilmiş ortalama puanları dikkate alarak gruplar arası karşılaştırmaları yapabilmemize olanak tanıyor. Özellikle deneysel desenlerde de e, pek çok durumda ön testler kovaryat değişkenli, kontrol değişken olarak kabul edilebilir. Bunun birkaç sebebi vardır. Bazen e, ön testlerde başlangıç düzeyinde deney ve kontrol grubu arasında bir farklılık olabilir. Bu yanlılığı ortadan kaldırmak için ön test puanları kontrol edilebilir. Bazen e, başarı testlerinin e, karşılaştırıldığı, hani kullanıldığı durumlarda ön test ve son test arasında kısa bir zaman vardır ve hatırlama etkisi olabilir. Yine bunu kontrol etmek için de bazen e, tek faktörlü e, ANCOVA kullanılarak e, analizler gerçekleştirilebilir. Yani ön test puanları kovaryat edilebilir. Farklı durumlarda kullanılabilir bahsettiğim gibi. Şimdi öncelikli olarak kovaryans analizinin farkının etkisini görebilmek için matematik başarı puanlarının cinsiyete göre anlamlı farklılık gösterip göstermediğini bağımsız gruplar t-testini kullanarak test edelim ve sonuçlarına bakalım. Sonucumuzu incelediğimizde erkeklerin ortalama puanının elli iki otuz dört, kadınların da elli bir kırk üç oldu. Yani sıfır nokta doksan bir puanlık bir fark var ve bu farkın istatistiksel olarak anlamlı olmadığı görülmekte. Yani şu anda baktığımızda matematik başarı puanının cinsiyete göre farklılaşmadığını söyleyebiliriz. Şimdi benzer bir işlemi ders devam durumunu değişkeni istatistiksel olarak kontrol altına alarak karşılaştırmayı yapalım. Bu bağlamda her iki cinsiyet grubu için düzeltilmiş ortalama puanları hesaplayacaktır. Burada yaptığı şey aslında doğrusal bir regresyon modeliyle e, ortak değişkeni, kovaryat değişkeni kontrol eder ve bu ortak değişkenin etkisini bağımlı değişken üzerinden çıkartır. E, düzeltme yapar ve bu sayede bu e, ortak değişkenin ders devam durumunun etkisinin olmadığı e, ortalama puanları belirlemeye çalışır. Yani bir anlamda varyans analiziyle e, regresyon analizinin birleşiminden oluşur.
Ee, ANCOVA parametrik bir testtir ve bir takım varsayımları vardır. Bu varsayımlar aslında e, regresyonun varsayımlarıyla e, varyans analizinin varsayımlarının birleşimidir. Örneğin burada e, dağılımın her iki alt grup için öncelikle bağımsız değişken ilişkisi olması gerekiyor. Kadın erkek gibi veya hani ikiden fazla alt grupta olabilir. E, akabinde e, her bir alt grup için matematik başarı puanı dağılımının normal olması gerekiyor. Her iki alt grup için çarpıklık ve basıklık katsayılarına baktığımız zaman eksi bir ve artı bir aralığı arasında olduğunu görüyoruz. Yani bu varsayım karşılanmış. Bir diğeri e, bağımlı değişkenle ortak kovaryat olarak ele alacağımız değişken arasında doğrusal bir ilişki olması gerekiyor. Bunun için saçılma grafiği incelendiğinde her iki değişken arasında doğrusal bir ilişki olduğu görülebilir. Bir diğer varsayım e, varyansın homojenliği. Onu analiz içerisinde test edeceğiz ve bir diğer aslında en önemli varsayım ise gruplar içi regresyon eğimlerinin ya da regresyon katsayılarının kabaca birbirine denk ve eşit olması. Bu iki önemli varsayımı da analiz içerisinde test edeceğiz. Analyze kısmına geliyoruz. Buradan e, General Linear Model'dan Univariate kısmına geliyoruz. E, burada e, bağımsız değişkenimiz buraya aktarıyoruz. Cinsiyet, bağımlı değişkenimiz matematik başarı puanı ve e, kontrol edeceğimiz değişken ise ders devam durumu. Bunu da covariate kısmına atıyoruz ve model kısmına tıklıyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem aslında e, gruplar içi regresyon eğimlerinin eşit olduğunun kanıtını bize sunacak. Bunu test etmek için. E, burada custom seçiyoruz. Cinsiyeti, ders devamı, sonrasında da cinsiyet ve ders devamının her ikisini de işaretleyerek e, buraya aktarıyoruz ve OK, continue diyoruz. Sonrasında OK diyoruz. Şimdi bu tabloda cinsiyet çarpı ders devam ortak etkisinin istatistiksel olarak anlamlı olmaması. Bakın bu değerin eğer alfayı nokta sıfır beş almışsak nokta sıfır beş değerinden büyük olması demek gruplar içi regresyon eğimlerinin eşit olduğunun bir göstergesidir. Bu diğer benzeri işte ANOVA'lara ya da t-testlerine kıyasla farklı olan önemli varsayım budur. Bunu mutlaka test etmesi gerekir. Şimdi bunu test ettik. Şimdi analize devam edelim. Unutmamız gereken şey şudur. Bakın burada modeli tıklayıp bu varsayımı test etmiştik ya. Bu custom kısmı sadece bu e, regresyon e, eğimlerinin eşitliğini test et sınamak için e, işaretlemiştik. Tekrar full factorial kısmına geliyoruz. Burası çok önemli, unutmayın ve continue diyoruz.
Sonrasında Options kısmına gelip buradan cinsiyet kısmı, Displays for Means kısmı açıklıyoruz. Şimdi burası aslında Compare Main Effects kısmı. Burada çok hayati değil çünkü bizim bağımsız değişkenimizin iki alt kategorisi var. Ama ikiden fazla alt kategoriye sahip olsaydı, örneğin sosyoekonomik düzey gibi, kıdem gibi, biz burada gruplar arası karşılaşmada post hoc testlerinden birini seçmemiz gerekirdi. Ben hani o gibi durumları da örneklendirmek için burada Bonferroni'yi seçiyorum. Şu örnek için hayati değil ama dediğim gibi ikiden fazla alt grup olduğu zaman önemli olacaktır. Burada Options kısmında Display Descriptive Statistics kısmını işaretliyoruz. Homogeneity Test kısmını işaretliyoruz, işaretliyoruz bu varyansın homojenliği için ve Estimates of Effect Size, etki büyüklüğü de e, biz t-testi ve ANOVA'da elle hesaplıyorduk. Burada otomatik olarak hesaplayabiliyor. Sonrasında Continue diyoruz. Şimdi betimsel bir takım istatistikleri veriyor. Kadınların elli iki, erkeklerin elli birdi ama bu ortak değişim kovaryant etmeden önceydi. Şimdi sonucuna bakacağız. Varyansın homojenliği testi bu istatistiksel olarak anlamlı olmadığı için sağlanmış gördüğünüz gibi. Bu varsayımı da e, bu koşulda sağlamış olduk. Bakın burada bizim için hemen şurada estimate kısmında e, bakın ortalama puanlar elli dört ve kırk dokuz olarak değişmiş. Yani ders devam durumunu kontrol ettiğim zaman burada A işareti yazıyor. Bu A adjusted demek, yani düzeltilmiş demek. Bu çerçevede e, erkeklerin elli dört, kadınların kırk dokuz. Yani e, öncesinde şuradan hatırlayın elli ikiye elli birdi. Ama şimdi erkeklerin başarı puanı daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ders devam durumunun ortak etkisi kontrol ettiğimizde. Bu kontrol ettiğimiz durumda fark istatistiksel olarak anlamlı mı? Bakın burada cinsiyet değişkeni istatistiksel olarak anlamlı ve etki büyüklüğü de eta kare, bu küçük bir etkiye tekamül ediyor. Buradaki e, işte univariate test kısmından da görebilirsiniz. E, işte e, ders devam durumunu kontrol ettiğimizde matematik başarı puanının bağlamında e, kadın ve erkeklerin ortalama puanları anlamlı olarak birbirinden farklılaşmakta. E, bu bize önemli bilgiyi veriyor. Kuramsal olarak anlamlı fark çıkması gereken bazı durumlarda e, anlamlı fark bulamamışsınız ya da tam tersi bir durum söz konusuysa bağımlı değişkenle ilişkili olabilecek e, bağımsız değişkenleri belirleyip onları istatistiksel olarak kontrol edebilirsiniz. Bu size daha gerçekçi sonuçlar elde etmenize katkı sağlayabilir.